Buyurun efendim.
Öncelikle herkesi saygıyla selamlıyorum.
Evet.
Ee, bu trafonun burada yapılmasını herkes gibi ben de karşıyım. Ee, gerekli e, girişimlerimi yaptım. İl başkanına söyledik.
Hı hı.
Ee, Akdeniz Elektrik Bölge Müdürü'ne de söyledim şeyimizi, taleplerimizi.
Hı hı.
Ben e, şu karşıya e, elli metre ileri alınması için söyledim. Fotoğraflarını da attım. E, milletvekillerimizi de aradım bugün ama şey, ulaşılamıyordu arada, büyük ihtimalle yol şeydeler. Ee, ama biz de canı gönülden destekliyoruz. Yani bu trafa burada uygun değil. Büyük. E, meydanımızı resmen bitirmiş Cumhuriyet Meydanımızı.
Hı hı.
Bizim için önemli bir meydan.
Hı hı.
E, biz de destekliyoruz bu şeye kaldırılması için.
Peki, evet. Peki, eee, belediye başkanıyla bu konuyu konuştunuz mu Erkan Bey?
Belediye başkanımız da kaldırılmasını istiyor.
Evet.
Onda da bir sıkıntı yok.
Anladım. Teşekkür ediyoruz.
Şu andaki engel e, Akdeniz Elektrik'te kaynaklanıyor bu şey, sıkıntı.
O tarafla alakalı. Peki. Teşekkürler efendim.